K2 TV'den herkese merhaba. Bugünkü yayınımızda konuğumuz TİP Parti Meclisi ve Ekoloji Bürosu üyesi Sayın İlke Bereketli. İlke Hanım'la TİP'in ekoloji politikalarını konuşacağız. İlke Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet, öncelikle bu Yerini Al hareketinden başlamak istiyorum. Geçenlerde bir paylaşım yaptınız ve 13 Şubat Pazar günü bir toplantı yapacağınızı belirttiniz ve bir hareket başlatıyorsunuz. Öncelikle şöyle soralım. Sizce TİP olarak Türkiye'nin ekolojideki öncelikli temel meseleleri şu an neler ve siz bu toplantıda neleri ele almayı planlıyorsunuz?
Şuradan başlayalım isterseniz. Biz neden böyle bir etkinlik düzenliyoruz? 13 Şubat Pazar günü sizin de dediğiniz gibi Yerini Al başlığıyla düzenlediğimiz etkinlik aslında 29-30 Ocak tarihlerinde yaptığımız Türkiye Müdahale Kongresi Hazırlık Konferansı'ndan kaynaklanıyor. 2 hafta önce gerçekleştirdiğimiz kongrede bizler Türkiye İşçi Partisi olarak önümüzdeki sürece dair önemli kararlar alarak bu kongreden çıktık. Şimdi bildiğiniz üzere yaklaşık 20 yıldır saray rejiminin yarattığı ağır baskı, zulüm, talan, yağma, rant sürecinden geçiyoruz. Bu artık toplum için, emekçiler için, işçiler için, kadınlar için, gençler için, LGBT artılar için, doğamız için, canlılar için artık katlanılamaz bir duruma geldi. Bizim artık bu iktidarla, AKP iktidarıyla kaybedecek bir dakikamız bile yok. En kısa sürede artık bu saray rejiminden kurtulmak gerektiğini söylüyoruz. Bu kurtuluşun da yakın olduğunu görüyoruz. Yani AKP uzun süredir bir iniş eğrisinde. Hem önceki belki yerel seçim sonuçlarında kaybettikleri önemli büyük iller, işte eskisi kadar egemenlik kuramaması, siyaset sahnesinde gündemi kimi zaman kendisinin artık belirleyemeyecek durumda olması, ekonomik kriz, yaşanan krizler, tüm bunlar bize aslında bir kurtuluş sürecine doğru ilerlediğimizi, iktidarın yıkılışının yakın olduğunu söylüyor. Ancak eğer bizler, emekçiler, işçiler, kadınlar, gençler el birliğiyle bu sürece müdahale etmezsek, yani nasıl olsa artık AKP gidiyor, bekleyelim bir kenarda, günü geldiğinde zaten seçim olacak, seçimde de oyumuzu vereceğiz ve bu iktidardan kurtulacağız rahatlığına kapılırsak aslında hiçbir şeyin değişmeyeceğini belki de söyleyebiliriz. Önemli olan kurtuluşa gidecek yolda sürece müdahale edebilmek. Zaten bu yüzden de biz o 2 hafta önce gerçekleştirdiğimiz kongremize Müdahale Kongresi adını verdik. Şimdi burada bir sürece müdahale ederek sokakta, mecliste, okulda, meydanda olarak biz siyasette sözümüzün egemen kılınmasını hedefliyoruz. Ve bu Saray rejiminin yıkılmasından sonra gelecek belki bir yeni bir kuruluş döneminde de solun, sosyalistlerin doğadan yana, kadından yana, gençten yana, eşit yurttaşlıktan yana, eşitlikten, adaletten, özgürlükten yana olan insanların sözünün egemen olması için harekete geçmemiz gerekiyor. Şimdi bu doğrultuda bizler kongremizde kararlar aldık ve önümüzdeki pazar günü 13 Şubat günü de halka, kamuoyuna açık bir etkinlikle, Haliç Kongre Merkezi'nde düzenleyeceğimiz etkinlikle de aldığımız kararları deklare etmek istiyoruz. Ama tabii ki deklare etmek de yeterli değil. Bunu sadece biz yapmaya karar verdik diye bir şey söz konusu değil. Biz diyoruz ki gelin bunu hep birlikte yapalım. Yerini al oradan kaynaklanıyor. Yani Türkiye İşçi Partisi olarak biz bir iddia ortaya koyuyoruz. Bu sürece müdahale etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Saray rejiminden kurtulmak ve sonrasındaki kuruluş sürecine damgamızı vurabilmek için müdahale etmemiz gerektiğini söylüyoruz. Ama bunu halkla, emekçilerle, el birliğiyle hep birlikte güçlerimizi birleştirerek yapmak istiyoruz. Bu dilekteyiz. Bu doğrultuda da pazar günü düzenleyeceğimiz etkinliğimize herkesi davet ediyoruz. Bu sürece, bu müdahaleye ortak olmalarını istiyoruz ki gelecek güzel günleri el birliğiyle hep birlikte kurabilelim.
Evet, biz de duyuruyu tekrarlamış olalım burada. Şunu sormak isterim. Bu müdahale somut ve acil olarak neleri kapsıyor? Mesela olası bir iktidar değişiminde yürütülmesi gereken, ortaya konulması gereken ilk adımlar, ilk müdahaleler nerede yapılmalı ekoloji alanında?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz, ekoloji alanında konuşursak aslında bugünkü sorunlarımıza bakarak ilk müdahalelerin de nasıl yapılması gerektiğini ortaya koyabiliriz. Belki oradan yola çıkarak bir şeyler söyleyebilirim. Şimdi bugün biz ekoloji alanında çok boyutlu bir yıkımla karşı karşıyayız. Yani hem küresel ölçekte herkesi ilgilendiren bir iklim kriziyle karşı karşıyayız. Bunun ülkemizde de yansımalarını görüyoruz. Ama kendi ülkemizde bu AKP iktidarının yarattığı o rant, talan, yağma mekanizmaları, politikalarıyla çok daha büyük bir yıkımla karşı karşıyayız. Şimdi bunların arkasında yatan belli başlı önemli noktalar var. Şimdi diyelim bugün bir enerji sorunundan söz ediyoruz. Bir enerji krizi yaşıyoruz. Şimdi burada en somut olarak gördüğümüz şey ne? Enerji konusunda, elektrik konusunda, doğalgaz konusunda halk özel şirketlere mahkum edilmiş durumda. Şimdi bu özel şirketler çok yüksek faturalarla bedel ödetiyorlar halka. İşin bir bu yönü var ekonomik olarak ama arkasında ekolojik olarak da yarattıkları tahribat var. Yani şimdi ülkemizde genel olarak enerji politikaları fosil yakıtlara dayalı politikalar, daha çok kömüre dayalı belki politikalar. Bir kere En temelde bu tür fosil yakıta dayalı politikalardan, işte kömürlü termik santrallerden vesaire kurtulmak gerekiyor. Dolayısıyla ilk yapılabilecek bu müdahale adımları olarak bunu söyleyebiliriz. Bu tür politikalardan, enerji politikalarından kurtulmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Bunlar aynı zamanda dışa bağımlılığı da getirdiği için, yani bizim kullandığımız petrol, doğalgaz vesaire yabancı ülkelerden temin edilen kaynaklar. Hep aslında iç içe sorunlar, yani ekoloji sorunlarını çözmek, aynı zamanda ekonomik sorunları da çözmek, başka politik sorunları da çözmek anlamına geliyor. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak zaten bu konuları bütünlüklü olarak ele alma taraftarıyız. Özelleştirmeleri ortadan kaldırmak, işte enerjide, doğalgazda, internette, birçok kamusal hizmette yeniden kamuculuğa dönmek ya da kamulaştırmayı egemen kılmak gibi acil politikalardan söz edebiliriz.
Peki ittifaklar özelinde nasıl bir ekoloji mutabakatı kurulabilir? Yani örneğin işte TİP'in bir halk ittifakı önünde bir proje de var ve buna STK'ların ve sendikaların da dahil olduğunu biliyoruz aslında. Şu an sivil toplumla nasıl bir diyalog halindesiniz? Neler konuşuyorsunuz?
Şimdi Halk İttifakı, 3. İttifak konusu bir süredir gündemimizde, diğer sol sosyalist partilerin, HDP'nin de gündeminde. Bu konuda adımlar atıyoruz. Başarıya ulaşacağını da umuyoruz ama henüz sonuçta böyle bir ittifak kurulmadığı için bu ittifak kapsamında neler yapılacağına dair net bir şey söylemek bugünden mümkün değil. Ancak bir perspektif olarak, bizim yaklaşımımız olarak şunu söyleyebiliriz. Şimdi biz ittifak politikalarında sadece ekoloji özelinde de değil, biraz önce o altını çizmeye çalıştım. Biz bu işi birlikte yapmak istiyoruz. Hedefini ortaya koymak istiyoruz. O yüzden yerini al diyoruz yurttaşlara da. Şimdi dolayısıyla da ekoloji alanında yapılabilecek, yürütülecek politikaları da yine gerçekten bu işin özneleriyle, sahada çalışanlarıyla, mücadele edenleriyle, ekoloji örgütleriyle birlikte örmek, birlikte kurgulamak istiyoruz. Örneğin diyelim ittifak kurulduğunda, seçime gidilirken diyelim ki işte adaylık tartışmaları başlayacak. Şimdi bir aday ortaya koyduğumuzda neden bu aday ekoloji örgütlerinin belirlediği bir aday olmasın? Örneğin Çanakkale'de Kaz Dağları'nda mücadele veren, yıllardır bu işin öznesi olmuş, orada nöbetler tutmuş, günlerce kalmış belki bir yurttaşımız neden bu işin sözcüsü olmasın? Neden bunun mücadelesini ittifaklar bağlamında mecliste de sürdürmesi? Tabii ki mesele sadece yani mecliste bu mücadeleyi vermek değil, biz ittifakı hem öncesinde hem sonrasında seçimlerin kurguluyoruz. Bu uzun soluklu birlikte yürütülecek bir mücadele. Ama bunu dediğim gibi ekoloji örgütleriyle temas halinde, birlikte konuşarak, değerlendirerek, ortak kararlar alarak yürütmeyi planlıyoruz. Yani burada mesele sadece TİP olarak biz bunu istiyoruz, buna karar verdik demek değil.
istişarelerle karşılıklı konuşarak, görüşerek bu süreci yürütmek diyebiliriz.
Evet, ekoloji politik bir mesele. Tıpkı diğer mücadelelerde olduğu gibi aslında politik alanda mücadele verdiğimiz bir mesele. TİP'in biraz da bahsettiğiniz aslında TİP'in sol sosyalist ideolojisinde ekoloji nasıl bir konumda yer alıyor?
Merkezi önemli bir konumda yer alıyor diyebiliriz. Şimdi burada ekoloji mücadelesiyle ilgili belki kimi zaman akıllarda oluşan yanlış bir algıdan söz ederek başlayabiliriz. Şimdi ekoloji mücadelesi biraz dönem dönem işte siyasetler üstü bir mücadeleymiş gibi görülebiliyor ya da gösterilebiliyor kimi taraflar tarafından. İşte aman biz siyaseti karıştırmayalım buraya, bizim derdimiz sadece işte doğamızı korumak vesaire gibi biraz daha korumacı, kapalı bazı anlayışlar ortaya çıkabiliyor. Ama biz bunun tam tersini iddia ediyoruz. Yani ekoloji mücadelesi siyasetler üstü bir mesele değil, tam da aslında siyasetin içinde olan bir mesele. Çünkü ekolojik yıkıma neden olan, işte iklim krizine neden olan sorunların arkasına baktığımızda, bunların arkasındaki nedenlere baktığımızda aslında tam da siyasetin kendisini görüyoruz. Mevcut ekonomik ilişkilerin, kapitalist üretim ilişkilerinin bu sorunları zaten ortaya çıkardığını görüyoruz. İktidarların siyasi tercihleri sonucunda biz bu ekolojik yıkımla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Dolayısıyla bu işi siyasetin ana kollarından biri haline getirmeden, siyasi olarak ele almadan aslında ekoloji mücadelesini de yürütemeyeceğimizi düşünüyoruz. Yani örneğin iklim krizini ele aldığımızda, şimdi iklim krizi dediğimiz olgu esas olarak sanayi devriminden sonra hızla artan kapitalist üretim faaliyetlerinin sonucunda ortaya çıkmış bir olgu. Sürekli işte aşırı üretime dayalı, doğal kaynakların hızla tüketilmesi, karbon salımının petrol, doğalgaz vesaire gibi fosil yakıtların çok büyük miktarlarda yakılması, harcanmasıyla karbon salımının artması. Şimdi bunlar neyden kaynaklanıyor? Kar uğruna hiçbir ihtiyaca dayanmayan, sadece daha fazla ürün satmak, daha fazla kar etmek uğruna bir aşırı üretimin, aşırı tüketimin körüklenmesinden kaynaklanıyor. Demek ki burada aslında sermaye sınıfının bir tercihi, sermaye sınıfının çıkarları doğrultusunda işleyen, çalışan hükümetlerin bir tercihi var karşımızda. O zaman bunlara karşı hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi son yıllardaki belki biraz daha öne çıkan popüler konulardan biri olarak Paris İklim Anlaşması'na değinebiliriz. Şimdi bu anlaşma yaklaşık 5-6 yıl önce Birleşmiş Milletler nezdinde işte ülkelerin bir araya gelip Küresel ısınmayı öncelikle bir 2 derecelik bir eşik değer konulmuştu ama sonra kriz durumuyla 1,5 dereceyle indirildi. 1,5 derecenin altında tutmaya yönelik bir anlaşma imzalandı. Şimdi yani bu da ülkelerin bir araya geldiği, işte siyasetler üstü hep beraber bir araya gelelim, karar verelim gibi sunulan bir anlaşma. Ama aslında bunun biz daha en başından ölü doğmuş bir anlaşma olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu anlaşma aslında ne ülkelere ne şirketlere hiçbir yaptırımda bulunmayı taahhüt etmiyor. Sadece beklenti ülkelerin kendi karbon salımlarına dair bir tür iyi niyet beyanı sunması. Yani gönüllü katkılarını ortaya koyması. Ama ne yazık ki iyi niyet beyanıyla, gönüllü katkılarla bu işin düzelebileceğini pek zannetmiyoruz ki istatistikler de, veriler de bunu ortaya koyuyor aslında. Yani son yıllarda, belki son 20-30 yıllık bir geçmişe baktığımızda daha öncesinde Kyoto Protokolü de vardı. Bu tür anlaşmalara rağmen biz karbon salımının bırakın azalmasını gittikçe daha da büyük bir hızla arttığını görüyoruz. Yani şimdi burada şunu söyleyebiliriz. Bu karbon salımı ya da genel olarak ekolojik yıkım, sadece iklim krizi özelinde de konuşmayabiliriz. Bu ekolojik yıkımın arkasında az önce dediğim gibi kâra dayalı aşırı üretim hırsı, aşırı tüketimin körüklenmesi, doğal kaynakların doğanın sömürülmesi olduğu sürece, bu tür bir kapitalist üretim anlayışı olduğu sürece biz ekolojik mücadeleyi siyasetten bağımsız bir biçimde yürütemeyiz. Burada aynı zamanda bir iklim adaleti başlığı da karşımıza çıkıyor. Yani bu küresel ölçekli bir sorun diyoruz, hepimizi etkiliyor diyoruz. Ama ne sorumlusu eşit biçimde hepimiziz, ne de sonuçlarından eşit biçimde hepimiz aynı şekilde etkileniyoruz. Şimdi ne diyoruz? Karbon salımı esas olarak iklim krizi neden oluyor. Ama biliyoruz ki bugün dünyanın en zengin %10'u karbon salımının %50'sini tek başına salıyor zaten. Buna karşılık en yoksul %50, %10 kadar bile karbon salmıyor. Şimdi böyle bir adaletsizlik daha en başta var zaten. Yani sorumlusu yoksul halk değilse bu ekolojik yıkımın, iklim krizinin neden en fazla bedelini onlar ödesin? Burada dolayısıyla bir adil düzenlemeye de ihtiyaç var. Yani mevcut sistem içerisinde kapitalist üretim ilişkileri sürerken yeşil kapitalizm diye bir çözüm biz bulamayız. Meseleyi sadece teknik bazı değişikliklere de indirgeyemeyiz. Kimi zaman bu açıdan da yaklaşılıyor. Yani sadece bilimi, tekniği, teknolojiyi dinleyerek biz bu sorunların üstesinden gelebiliriz gibi bir anlayış da var. Ancak bu da yeterli değil. Biz tabii ki bilimi önceleyeceğiz. Biz bilim ne diyorsa onu dinleyeceğiz ama Burada siyaseten müdahale esas olan. Şimdi bazı yeşil teknolojiler öneriliyor örneğin. Yeşil dönüşüme dair hem işin ekonomik boyutu var, işte bazı vergilendirmeler vesaire, bunların işe yarayacağının hiçbir garantisi yok. Öte yandan kimi işte teknik teknolojik düzenlemelerle sorunların önüne geçilebileceği söyleniyor. Ama şimdi bunun da arkasında örneğin bazı yeşil teknolojiler için söyleniyor ki aslında nadir toprak elementlerine ihtiyaç var. Şimdi bu bir yandan dışarıya doğru işte yeşil teknolojiye geçtik, yeşil bir üretim kurguluyoruz diye pazarlanacak, bunun reklamı yapılacak. Ama arka planda aslında çok yoğun madencilik faaliyetleri yine sürecek o nadir elementleri elde edebilmek için. Dolayısıyla o aşırı üretim, kâra dayalı mantık ortadan kalkmadığı sürece istediğiniz kadar yüzeysel düzenlemeler yapın, sonuca ulaşamazsınız. Dolayısıyla aslında karşımızdaki sorun özetle sınıfsal bir sorun. Buraya da siyaseten müdahale etmek gerekiyor. Türkiye İşçi Partisi olarak da ekoloji mücadelesini bu bağlamda kendi siyasetimizin ana başlıklarından biri olarak değerlendiriyoruz.
Evet, biraz da Türkiye'deki ekoloji mücadelesinin tarihinden konuşalım dilerseniz. İçinde de olan biri olarak dününü ve bugününü nasıl görüyorsunuz? Neler değişti sizce ekoloji mücadelesinde ülkemizde?
Şimdi ekoloji mücadelesinde aslında gittikçe olumlu yönde ilerleyen bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Belki geçmişte biraz daha çevreci bir bakış açısıyla, yani insanı merkeze alıp onun etrafında olan bitenler ve bunların düzenlenmesi yönünde bir anlayış vardı. Bu tabii ki başlangıç için belki yine de olumluydu. Ama bugün biraz daha bütünlüklü, sadece insanı değil tüm varlıklarla, tüm canlıları merkeze alan bir ekoloji mücadelesinin biraz daha egemen olduğunu görüyoruz. Ve ekoloji mücadelesi yürüten örgütlerin de her geçen gün daha fazla sayıda ortaya çıktığını görüyoruz. Bunlar olumlu konular. Artık halkın özellikle yerelliklerde havasını, toprağını, suyunu savunmak için bir araya geldiğini ve bir örgütlü mücadele yürütmek için bir irade ortaya koyduğunu görüyoruz. Bunlar olumlu yanları. Ama aslında bir yandan baktığımızda işin başka bir olumsuz yanını da ortaya koyuyor. Yani ülkede artık dediğim gibi ekoloji belki örgütü kurulmayan il, ilçe, köy, kasaba neredeyse kalmadı. Bu da aslında yaşanan talanın, yıkımın boyutunu gösteriyor. Ülke ne yazık ki karış karış, parsel parsel bir yıkıma uğramış durumda. Çok ciddi bir ekolojik kayıpla karşı karşıyayız. İşte ormanların talanından derelerin kurutulmasına kadar her alanda mücadele ettiğimiz başlıklar var. Dolayısıyla bu ekolojik yıkımın ne yazık ki büyüdüğünü de gösteriyor bir yandan.
Belki şunu da söyleyebiliriz. Şimdi burada örgütlü mücadele yürütmenin önemini bir kez daha vurgulamak gerekiyor. Çünkü az önce sözünü ettim, bu aslında bir yandan siyasal bir mücadele ve siyasal mücadelenin diğer tarafında yer alanlar, egemenler, sermayedarlar, hükümetler diyelim, biraz sorumluluğu üzerlerinden atmak için aslında suçu bireye yıkma yönünde politikalar da yürütebiliyorlar. Yani yurttaşlar olarak, bireyler olarak işte musluğunuzu çok uzun süre açık tutmayın, işte elektriğinizi kapatın gibi böyle bir tür bireyin sanki davranışları olan bitenden sorumluymuş gibi onlara karşı yürütülen bu tür propagandalar var. Şimdi bunlara karşı da aslında bu tür manipülasyonlara karşı da uyanık olmak gerekiyor. Mesele yurttaşların sizin, benim yapıp ettiklerimizden kaynaklanmıyor. Çok daha büyük bir mesele bu. Dolayısıyla buna karşı örgütlü mücadele yürütmek önemli. Sorunun gerçek boyutunu ortaya çıkarabilmek önemli. Ekoloji mücadelesi yürüten örgütlerin de bu anlamda sayısının çoğalması, sorumluluğu bireye yıkan o anlayışın da önüne geçmek bağlamında oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi belki son olarak da şunu vurgulamak gerekiyor. Şimdi bu ekoloji mücadelesi yürüten örgütlerin sayısının çoğalması, bu anlamda mücadelenin yükselmesi aslında elbette şirketlerin de iktidarın da pek işine gelmiyor. Son dönemlerde hem örgütlere karşı kurumsal anlamda hem de bu mücadele öznelerine karşı ne yazık ki kimi zaman fiziki saldırılar, kimi zaman da işte çeşitli cezalarla hukuki saldırıların başladığını görüyoruz. Bir tür yıldırma politikası olduğunu söyleyebiliriz. En son Kaz Dağları'na sevgili Süheyla Doğan'a sudan gerekçelerle 50 bin liralık bir ceza kesildi. Bunlar aslında bir yandan büyüyen bir ekoloji mücadelesinin nasıl güçlü olabileceğini ve karşı taraf için bir tehdit olabileceğini gösteriyor. Ama buna karşı da bizlerin bu mücadeleyi büyütmek, örgütlü mücadeleyi büyütmek, içinde yer almak, el ele kol kola doğamızı savunmak için harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor.
Evet, İlke Bereketli, çok teşekkür ederiz değerli açıklamalarınız için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, TİP Ekoloji'den İlke Bereketli ile Türkiye'deki ekoloji mücadelesini ve TİP'in ekoloji politikalarını konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.